Şok Oldum kanalından herkese selamlar. Akrep dizisi başrollerinde Demet Akbağ, Evrim Alasya gibi isimlerin yer aldığı, konusuyla da oldukça dikkat çeken bir dizi oldu. Dizinin oyuncuları hakkında da birçok bilgi merak edilip araştırılmaya başlandı. Bu videomuzda da sizin için Akrep dizisi oyuncularının gerçek hayatta kimlerle sevgili ve evli olduğunu araştırdık. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımız Şok Oldum'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İzlemeniz için her gün yepyeni videolar kanalımızda sizi bekliyor olacak. Bekir Aksoy, elli iki yaşındaki oyuncu iki bin on üç ve iki bin on yedi yılları arasında Derya Çavuşoğlu ile evliydi. iki bin on yedi yılında boşandıktan sonra Nazife Oğlakçıoğlu ile ismi anılmaya başlandı. iki bin on dokuz yılında da Nazife Oğlakçıoğlu ile evlendiler. Esila Umut, Bayrampaşa Spor'da futbolcu olan Enes Özerler ile sevgili. Uzun süredir sevgili olan çiftin yakında evlenmesi bekleniyor. Taha Boran Özbek, otuz iki yaşındaki oyuncunun bilinen bir birlikteliği yok. Aslı Melisa Uzun, yirmi üç yaşındaki oyuncu da Yağızcan Konyalı ile sevgili. Müge Su Şahin, yirmi yaşındaki oyuncunun da bilinen bir sevgilisi yok. Demet Akbağ, altmış iki yaşındaki oyuncu üç kere evlenmiştir. İlk evliliği bin dokuz yüz seksen bir yılında İskender Akbağ ile gerçekleşti. dört yıl evli kaldıktan sonra bin dokuz yüz seksen dörtte boşandılar. İkinci evliliğini ise bin dokuz yüz seksen altıda Saim Arpat ile yaptı. Lakin evliliği aynı sene içerisinde bitti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise Zafer Çika ile evlendi. iki bin on dokuz yılında vefat eden Zafer Çika'dan Demet Akbağ'ın Ali isminde bir, bir de oğlu bulunmakta. Evrim Alasya, kırk bir yaşındaki oyuncu özellikle Kırmızı Oda dizisindeki rolüyle oldukça dikkat çekmişti. Daha önce Emre Kınay ile evliliğe doğru giden bir ilişkisi vardı lakin çift evlenmeden ayrıldılar. Evrim Alaska şimdi ise aradığı aşkı aynı dizideki başrol oyuncularından olan Yusuf Çim'de buldu. Yusuf Çim de Akrep dizisinde yer almakta ve genç kızların yeni gözdesi oldu. Yusuf Çim yirmi dokuz yaşında, Evrim Alasya ise kırk bir yaşında. Aralarında tam tamına on iki yaş var. Evrim Alaska kendisinden on iki yaş küçük olan Yusuf Çim ile dizi setinde tanıştı ve hemen bir aşka başladı. Siz Evrim Alasya ile Yusuf Çim aşkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu aşağı yorum olarak yazın lütfen. Evet arkadaşlar, Akrep dizisi hakkındaki fikirleriniz neler? Sizce dizi uzun süre devam eder mi? Fikirlerinizi bekliyorum. Kanalımız Şok Oldum'a abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.